Uygun fiyatlı çok beğendiğim bir allık deniyoruz bugün. Selamlar. Beaulis'in bu allıklarını denediniz mi? Ben gerçekten çok merak ediyordum. İndirimde yakalayınca hemen denemek istedim. Çok fazla renk seçeneği kalmamıştı. Bendekinin numarası 359. Paketlemesi tipi gerçekten çok güzel görünüyor. Çok tatlı, bakar mısınız? Paketlemesi cidden harika olmuş. Rengi de gerçekten çok güzel görünüyor. İlk önce elimle uygulamak istiyorum ama neresini bozsam önce karar veremedim. Rengi tam olarak bu şekilde görünüyor. Bu ürün yine diğer Beaulis ürünleri gibi çok pigmentli muhtemelen. Ve ben galiba yine çok aldım. Yapısı bayağı kremsi olmuş. Parmağımla dağıtamayacağım zannettim ama gayet rahat bir şekilde dağıldı. Rengini de çok beğendim. Ben bu tonları kendime yakıştırıyorum. Sizce bu tonlar mı daha güzel yakışıyor yoksa turuncu alt tonlar mı? Lütfen yorumlara yazın. Duruşu bayağı parlak ve güzel görünüyor cildimde. Çok da rahat dağıldı söylediğim gibi. Ben bayağı sevdim. Bu tarafı da süngerle dağıtmak istiyorum. Tabii ki süngerle daha hızlı bir şekilde dağıtabiliyorsunuz. Kesinlikle çok pratik bir ürün. Asla dalga dalga durmadı. Hızlı bir şekilde dağılıyor. Paketlemesini ayrı beğendim. Rengini ayrı beğendim. Uygulaması da gerçekten çok pratik ve görüntü de çok hoş görünüyor. Ben kesinlikle bakmanızı öneririm. Siz bu ürünü kullanıp denediniz mi? Lütfen deneyimlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın.